Merhaba yarışseverler. <clears throat> Sizlere Bursa'da tuttuğum isimlerden bahsedeceğim. Özellikle günün 4. koşusunda 7 numara Koca Mutlu. Takip ediyorum bu atı sürekli. Yarın AGF'de çok cazip çıkacaktır. Son 7.liğini ölçü almayalım, almayalım kesinlikle. Yine 3 numara Şansı Bol Bey. Yani sürekli kaybetmesinin sebebi yol bulamıyor. Yani muhakkak yine etkili koşmasını beklediğim bir diğer isimlerden bir tanesi. Günün 5. koşusunda özellikle tempo yarışı olacak. 3 numara Dilo benim net bir şekilde favorim. 2 numara Bıçkıdere LG son yarışında sprinte geç kaldı. İyi yerlerde tutunamadı. Onu belirteyim. İkinci sıradan bu ismi önerelim. Günün 6. koşusunda denk bir yarış, birbirine denk bir yarış. Yani sıkıntılı bir isim ama sıkıntılı bir koşu ama ben çok ata şans vereceğim. Fakat bir iki isme şans vereyim. 10 numara YKB'yle muhakkak iyi koşacaktır Nurettin Şen idaresiyle. Yine 12 numara First Rose kendini unutturdu. Yine bir diğer isim, iyi isimlerden bir tanesi. 4 numara Hot Runner ilk yarışı yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ve son olarak günün 7. koşusunda birbirine denk bir mücadele özellikle. Yani takip ettiğim isimler var. Bunlardan 11 numara Hasan Dağı. Bu ismi İzmir'den tanıyorum. Eğer start içinde bir sıkıntı yaşamazsa, yarışa iyi başlarsa Berkay Bülbül idaresiyle yarışın sürprizini yapabilir. Benim net bir şekilde cazip konumda çıkmasını beklediğim isimlerden bir tanesi. Ama geniş kurgular bu koşuya biraz daha at yazsın. Hepinize bol şanslar.